Bir başka sorumuz, hocam internet üzerinden altın ve gümüş satışının hükmü nedir? Para hesabı aynı gün geçiyor ama birkaç gün içinde parayı hesaptan alabiliyorsunuz demiş.
Şimdi İslam hukukuna göre altın satışları, döviz satışları farklı değerlendirilmiştir. Alışverişin birçok kısımları vardır ki bunlardan bir tanesi de sarf akdidir. Sarf akdi nitelik itibarıyla normal bir malın para mukabilinde satılması şeklinde değil, daha farklı şartlara haizdir.
Evet.
Bu şartların en önemlisi ise peşinlilik ilkesidir. Yani alışveriş yapan kimseler bedensel olarak birbirlerinden ayrılmadan birbirleri arasında alacak verecek kalmaması gerekir. Oysa normal alışverişlerde bu şart değil. Söz gelimi ben size şu bardağı 10 liraya satıyorum desem, parasını işte 2 gün sonra almak şartıyla siz de bunu kabul etseniz ben bu bardağı size teslim ederim ve ayrılırız. Parasını da 2 gün sonra bana verirsiniz. Bunda bir sıkıntı olmaz. Ama ben size şu altını veriyorum, karşılığında bana para vereceksiniz veya gümüş vereceksiniz şeklinde bir alışveriş yapıyorsak bu sarf akdidir. Sarf akdinde eğer aynı cinsse bunlar hem peşin olması gerekir hem de eşit olması gerekir.
Evet.
Eğer farklı cinsse, yani altını gümüşle veya TL'yi işte farklı bir döviz ile takas edecek olur isek o zaman eşitlilik şartı yoktur. Ama peşinlilik her halükarda şarttır. Ve buradaki peşinlilik ise ha en ve ha diye ifade edilen hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın elden ele o anda meclis beraberliği, yani bedensel birlik var olduğu zaman birbirlerine alacak vereceğin kalmadan ayrılmaları. Hatta buna dair yine fıkıh kitaplarında var. Senden izin isteyecek olsa eve gitmek için ona izin verme ta ki alacağını almadıkça.
Evet.
Yani bedensel bir ayrılık vuku bulmasın diye. Hatta yine belki abartı mahiyetinde ama bunun ne kadar önemli gösterme adına eğer işte atlayacak olsa, yani çatıdan atlayacak olsa sen de onunla beraber atla, bedensel birliğiniz bozulmasın.
Evet. Evet.
Tabi buradaki aslında ifade edilmek istenilen mana ne kadar önemli olduğunu göstermesidir. Yoksa fiziksel olarak niye atlayayım, o ayrı bir konu.
Evet. Evet.
Yani burada altını verdiniz, karşısında alacağınız gümüşü bedensel ayrılık vuku bulmadan almanız gerekir. Şimdi banka hesabı genel itibariyle belki teslim olarak kabul edilebilir, kabız olarak kabul edilebilir ama burada karşınızda müşahhas bir şahıs olmayıp genelde internet üzerinde, hatta burada gece gündüz 24 saat içinde insan bakıyor kurlara, bankada TL hesabı varsa onu işte dövize çeviriyor, altına çeviriyor, farklı paralar birimlerle oynuyor.
Evet.
Burada fiziksel olarak karşısında bir insan yok, bir muhatap yok. Fiziksel olarak paraların alıp verimi olayı da yok. Bu açıdan sıkıntı olduğundan dolayı biz altın hesabına veyahut da internet üzerinden döviz alım satımlarının caiz olmadığını İsmail Ağa Fetva Kurulu olarak söylüyoruz.
Evet.
Bir ikinci olarak da kendisi sualde de ifade ediliyor. Bankaya paranın transfer edilmesi, yani hesaba gelmesi kişinin bizatihi o parada derhal tasarruf etme yetkisi de vermiyor.
Evet.
Belki bu ufak limitlerde buna müsaade edilebiliyor ama limitler biraz daha yükseldiği zaman belli bir zamana kadar onu çekmemesi, hatta onun üzerine tasarruf edememesi, özellikle uluslararası ticarette bu bir haftaya kadar bile çıkabiliyor.
Evet.
Tüccarların bize vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda.
Evet.
O yüzden biz banka hesabına, özellikle sarf akdinde banka hesabına paranın nakledilmesi fiziksel kabızmış gibi değerlendirme hükmünün doğru olmadığı kanaatinde olduğumuzu ifade ediyoruz.
Bankalarda da bu aynı şey yapılıyor hocam. Mesela gidiyorsunuz, bazı bankalar işte finans kurumları sizi altının olduğu yere götürüyor. İşte hani para veriyorsunuz, altını alıyorsunuz şeklinde. Veya
Gerçekten fiziksel bir altını veriyorlar. Siz de fiziksel olarak karşısında parayı veriyorsanız veyahut da hesabınızda paranız var, alacaklı konumdasınız. Onu ben sizden altın almak istiyorum deyip de o da size o anda altını elinize verip siz de altınızı alıyorsanız bu olabilir.
yani ertesi gün almayacaksınız, o anda alacaksınız.
O anda her şey var.
Evet.
Ertesi güne gerek yok. Bedensel ayrılık vuku bulduktan sonra dahi almanız faiz olur.
Bitmiş. Evet hocam.